Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu kanalda son dakika haberler, maaş hesaplamaları, TD'ye her şey arkadaşlar var. Son dakika haberlerden ve bu gibi bilgilerden ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim ziline tıklamanız yeterlidir. Bundan sonra videoyu paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler.
Değerli arkadaşlar, şimdi Kurban Bayramı tatilinin 9 güne çıkmasıyla ilgili tekrar Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi birçok soru soruluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tatil bütün kamuda çalışanlar için geçerlidir. Memur, işçi, o meslek, bu meslek, güvenlik hiçbir işçiyi ayırmıyor. Fakat burada işçi için sadece Perşembe ve Cuma günü idari izin ilan edildi. Yani 9 gün dedikleri zaten memurlar 40 saat çalışıyor haftada, hafta içi. Bu yandan cumartesi pazar, o yandan cumartesi pazar onlarla beraber 9 gün yapıyor. Ama işçi öyle değil. İşçi zaten cumartesi öğleye kadar çalışan çalışacak, zaten pazar çalışmıyor. Kurban Bayramı zaten pazar gününden başlıyor çarşambaya kadar. Perşembe ve cuma günü de yani işçiyi ilgilendiren günler Perşembe ve Cuma günü idari izin ilan edildi. Tabi bunu uygulayan il müdürlükleri de var, uygulanmayan il müdürlükleri de var. O konu tamamıyla il müdürlüklerinin inisiyatifinde. Fakat açıklanan idari izin bütün personel için geçerlidir. Tabi iş olan yerlerde işçi gelmesi gerekiyorsa gelecek, fakat daha sonra izin verilmesi gerekiyor. Bununla ilgili net bir kanun maddesi de yok, onu da söyleyeyim. Burada söyleyeceğim tek şey, Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı idari izin seni ilgilendirmiyor, beni ilgilendiriyor, memur içindir, işçi için değildir diye bir şey söz konusu değildir. Bütün çalışanları ilgilendirir. Çalışanlar için geçerlidir. Fakat burada işte bir inisiyatif, bir işte müdürün durumuna göre uygulanan iller de var, uygulanmayan iller de var. Bunu ben sizlere açıklamak istedim. Yani sadece Perşembe ve Cuma günü işçi için idari izindir. 9 gün olarak değil. Yani o yandan cumartesi pazar, bu yandan cumartesi pazar da işçiyi kapsamamaktadır. O tamamıyla memurlar için, hafta içi çalışanlar içindir. Hafta sonu tatil olanlar içindir. İşçi için öyle değil. İşçi zaten pazar günü izinlidir. Diğer taraftan da cumartesi de çalışması gerekiyor. Burada idari izin ilan edilen Perşembe ve Cuma'dır. Zaten çarşambaya kadar Kurban Bayramı tatilidir, resmi tatildir. Orada çalışanlar mesai alır, çalışmayanlar zaten iznini yapacaktır.